Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Sahi Pro ile yazdığımız test scriptleri içerisinde if else kullanımından bahsedeceğim. If else yani koşullu ifadeyi script içerisinde nasıl kullanacağız? Ona bakacağız beraber. Önce basit bir örnek yapıp çalıştıralım. Şurada bizim çalıştırdığımız bir scriptimiz vardı. Bu script'te ana sayfaya kadar gidelim. Orada kalalım önce. Şunu bir kapatalım. Evet. Şimdi login olduğumuzda ekrana burada mesela dil var. Yani uygulamanın dili seçeneği var. Türkçe, İngilizce veya Yunanca seçilebiliyor dil olarak. Burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bazen kullandığınız bilgisayarın dili de buraya girişte etkiliyor. Size Türkçe dille de açılabiliyor uygulama. Burası Türkçe geldiği zaman bir şey değiştirmesin ama İngilizce geldiği zaman onu Türkçe'ye çevirsin. Böyle bir koşullu ifade yazalım mesela. Nasıl yazacağız? Şimdi login olduktan sonra çalıştıracağız bunu. Öncelikle buradaki künye alanındaki dil değerini almam lazım. Orada alan span olarak geçiyor. Span English'te bunu tanımlıyor. Fakat alanın adını şu span lang name olarak seçiyorum. Çünkü bunu Türkçe seçtiğimde de bu sefer alanı bana span Türkçe veya span lang name olarak gösteriyor. Dolayısıyla ben onu lang name olarak alacağım. Span lang name olarak alacağım.
Burada koşullu ifadeyi yazarken önce if yazdıktan sonra bir parantez açıp bu parantezin içerisine koşulu yazmamız lazım. Yani beklenen durum ne? Yani ne olduğunda. Mesela ben şunu diyeceğim burada. Şuradaki değeri getText ile al diyeceğim. Bu bir değer üretecek. Aslında önce getText ile bir alalım. Bakın ne veriyor bize, onu bir görelim. GetText. Şu alanı aldığım zaman bize ne döndürüyor? Burada English döndürüyor. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. If yazdım. Parantezimi açtım. Parantezin içerisine dedim ki koşulum şu. Get text span lang name alanından dönen değer eşitse, bu arada iki tane eşittir koyuyoruz. Eşittir ifadesi için if içerisinde eşittir tırnak içinde bize ne döndürmüştü? English. Eşittir English ise ne olacak eşittir English ise? Bir süslü parantez açacağız. Bunun içerisine de eğer böyle bir durum varsa ne yapacağını yazacağız. Ne yapacak? Böyle bir durum varsa önce burası mouse over, click değil arkadaşlar. Mouse'la üzerine geldiğim zaman açılıyor menü. O zaman mouse over kullanacağım. Mouse over fonksiyonunu kullanacağım. Ve bunun içine şunu yazacağım. Bu alanın üzerine gel ve sonrasında onu o alanın üzerine geldiğinde link Türkçe'ye tıkla diyeceğim.
Bu arada burada Ctrl Z çalışıyor. Evet. Mouse over yap. Lang name alanının üzerine ve Türkçe'ye tıkla. Türkçe linkine tıkla. Şimdi if'i tek başına da kullanabilirsiniz. Else ile beraber de kullanabilirsiniz. Tek başına kullanırsanız sadece bir koşul durumunu kontrol ederiz. Yani script işletiliyor, if'e geliyor, if'in içerisindeki koşula bakıyor. Bu varsa bunun içerisine giriyor. Ama yoksa buradan buraya hiç girmeyip kalan satırlarla script'i çalıştırmaya devam ediyor. Ama bir de else yazarsak, else'de de aynı şekilde else yine if içerisinde yazılan koşula bağlı ve bu olmadığında ne yapılacağını burada tanımlıyoruz. Şimdi burada bir şey tanımlamaya gerek yok. Else ile ilgili örneği bir sonraki örnekte veririz. Ama benim şöyle bir belki de planım var. Login olduktan sonra uygulamanın dili her ne gelirse gelsin, ben burada yani Türkçe'de gelse, İngilizce'de gelse onu Türkçe'ye çevirmesini istiyorum. Şimdi dolayısıyla buradaki alanda onu yazacağım şuraya. Script'im içerisinde login olduktan sonra bu if koşulunu kontrol edecek. Eğer İngilizce ise dil Türkçe'ye çevirecek. Tabii ki artık burada eğer buraları açarsam contact us ve suggestion'la işe yaramıyor olacak, fail olacak. Olsun, biz o şekilde bir yapalım ve görelim nasıl çalıştığını. Şimdi uygulamadan çıkıyoruz. Scriptimizi de kaydettik. Aynı script'i tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer login olmasını ve İngilizce dili Türkçe'ye çevirmesini bekliyorum.
Evet, bakın şey de değişti. Dili Türkçe'ye aldıktan sonra artık bu buton name'i sign in değil, submit sign in değil, artık giriş olmuş. Yani bunun için de bir şey yazabiliriz veya hem giriş hem de sign in ile alakalı daha düzgün ortak bir komponent ID varsa iki dil içinde onu alabiliriz. Biz direkt buton üzerindeki name'i almışız. Mesela şöyle yapabilirdik. Bakın, burada submit giriş veya submit sign in dile göre değişebilen komponent ama mesela buton green dile göre değişmiyor bu. Bu ID'si. Mesela bununla değiştirebiliriz. Click diyeyim. Script'im içerisine bunu yazayım. Tamam. Şimdi bunu da İngilizceye alayım. Şimdi çıkış yapalım. Tamam. Tekrar çalıştıralım script'imizi. Evet. Bakın, İngilizce olan dili Türkçe'ye çevirdi. Fakat artık Contact Us diye bir link yok burada. Dolayısıyla fail oldu. Şu anda Türkçe mesela tekrar bir logout yapalım. Bu sefer dil Türkçe olarak kaldı uygulamanın. Script'i tekrar çevirdiğimde artık o şeye girmeyecek. If içerisine girmeyecek. Ama bu neden submit sign in olarak kalmış? Evet, pardon. Kaydetmemişiz çünkü. Tamam, tekrar çalıştıralım. Giriş yaptı.
Türkçe olduğu için artık şuraya girmedi. Eğer burası İngilizce olmuş olsaydı if içerisine girecekti burada ve dili Türkçe'ye çevirecekti. Şimdi bu bir örnek. Bu kalabilir. Bunun akabinde de şöyle bir şey daha devam edelim. Mesela dili Türkçe yaptı. Bir koşullu ifade daha çalıştıralım burada. Onda da şunu yapalım. Mesela bu ekrana geldiğinde bizim ekranda şurada kontör değerimiz var. Bu alandaki kontör değerini alsın. Kontör değeri sıfırdan küçükse kontör yükleme işlemini çalıştırsın mesela. Başka bir ekrana gitsin. Sıfırdan büyükse başka bir ekrana, sıfırdan küçükse başka bir ekrana. Şimdi onun içinde şu alana bir bakalım. Burası da ne olarak görünüyor burada? Span olarak görünüyor veya div olarak görünüyor. Burada bir get text yapıp aslında içeriği alabiliriz. Div number'ın mesela. Yani burada value'da aslında getirdiği değeri görebiliyoruz üstüne geldiğimizde. Bakın o alandaki değeri. Mesela buraya geldiğimizde eksi 77.4 olarak gösteriyor. O zaman şöyle yapacağız. Burası neydi bu alan? Div number. Highlight edelim. Orayı mı gösteriyor? Evet, bakın. Burayı gösteriyor. Peki span'i alırsam nereyi gösteriyor o zaman? Highlight edelim. Evet. Okey, o da alınabilir. Bakın span credit balance direkt buradaki sayısal değer ifadesini gösteriyor. O zaman şöyle yapalım biz. Bu daha iyiymiş. Diyelim ki önce bir bunu sayısal bir değişkene de atayabiliriz. Yani bir değişkene de bu değeri verip sonrasında if içerisinde kontrol ettirebiliriz. Onu da bir görelim. Mesela dedim ki var kontör eşittir kontör değeri Şurada getText ile aldığımız credit balance komponentinden dönen değeri eşit olsun. Orayı okuyor olalım biz. Şimdi tanımımı böyle yaptım. Kontör değişkeni ile ilgili tanımı bu alandan gelen sayısal değer olarak tanımladım. O zaman if içerisinde diyeceğim ki kontör değeri küçüktür sıfırsa, süslü parantezimi açıyorum. Küçüktür sıfırsa nereye tıklasın? Mesela diyelim kontör yükleme ile ilgili işlem şurada yapılıyor olsun. Mesela administration'da yapılıyor olsun diyelim. Burada click link administration diyelim. Şöyle yapalım. Peki sıfırdan büyükse o zaman ne yapacak? O zaman else kullanacağız mecburen. Şimdi iki tane durum var. Ya sıfırdan küçük olacak ya sıfırdan büyük olacak veya sıfıra eşit olacak. O zaman da eşittir'i bu ifadelerden birinin içerisinde yazmamız lazım. Ben sıfırdan küçük olduğu durumun dışında kalan alan aslında sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olduğu durum. Onu else içerisinde şöyle diyeceğim. O zaman da işte neye tıkla? Şurada sisteme tıkla mesela veya bize ulaşına tıkla diyeceğim. Tamam. Şimdi ne oldu? Bu sayfaya, ana sayfaya geldiğinde önce şuradan kontör bakiyeniz alanından, şu kredi balans alanından aldığı değeri kontör adında bir değişkene atayacak. Sonrasında kontör ifadesinin Koşullu ifadenin içerisinde kontörün sıfırdan küçük olma durumunu kontrol edecek. Evet, sıfırdan küçükse administration içine girecek. Bunu işletecek if'in içerisine girip, eğer sıfıra eşit veya sıfırdan büyükse bize ulaşına gidecek. Şimdi çalıştıralım mesela. Şu anda nasıl dönüyor bize? Bakın, bize ulaşına gitti. Evet, bize ulaşına gitti. Dolayısıyla bunu sıfırdan büyük bir değer olarak aldı. Şöyle yapalım. Sıfırdan büyük bir değer diyelim. Yine bize ulaşına gitti. Okey, o zaman şöyle yapacağız. <clears throat> Buradan aldığı değeri bir text değer olarak görüyor olabilir. Onun için burada bir string'den integer'a, sayısal değere çevirecek şekilde bir parse ifadesi kullanmamız lazım. Orada mesela bir Google'layıp da işte JavaScript string, bak string to integer yazdığım zaman zaten burada kullanımıyla alakalı örnekler var. Mesela parse int içerisinde kullanmam lazım. Parse int içerisinde nasıl kullanacağım? Şöyle yazacağım. Bunu bir sayısal değer olarak işlemesini istiyorum. Öyle görmesini istiyorum. Burada bir string olarak aldı ama burada matematiksel bir işlem olarak sıfırdan büyük küçük şeyini çalıştıramamış olabilir. Tekrar deneyeceğiz şimdi parse int ile beraber.
Sıfırdan küçükse, ki küçük, administration'ın içerisine girmesini bekliyorum. Evet. İşte az önceki durumda bir text olarak aldığımız için buradan dönen değeri şu if tarafında kontrolü sağlayamadığından küçük de yazsam, büyük de yazsam buraya giremedi, buraya girdi. Yani burada mantıklı bir şey yapamadı. İşlem yapamadı ve else içerisine girdi. Fakat parse int'i kullandığım zaman buradan aldığı string değerini integer'a çevirdi ve bunu bir sayısal değer olarak alıp artık sıfırla ilgili matematiksel bir işlem yaptı. Büyüktür dediğimde de bakın büyük olmadığı için şimdi bize ulaşına gitmesini bekliyorum çalıştırdığım zaman. Evet. Tamam. If else ile ilgili anlatacağım bu kadar. Yani bunu da alıp mesela şurada scriptimiz içerisinde yazabiliriz yine. Yapıştırabiliriz. Ne olur o zaman da? Önce İngilizce olan dili Türkçe'ye çevirir. Sonra oradaki alanda kontör değerini alır kredi balansının içerisinde. Sonrasında değer büyükse administra, küçükse bize ulaşının içerisine girer. Bir de öyle çalıştıralım. Zaten Türkçe bir şey yapmadı. Ve küçük olduğu için de contact us'a gitti. Tamam. Çalışıyor. Script içerisinde nasıl çalıştığını, nasıl konumlandırılacağını da gördük. Normal yazdığımız script steplerimiz içerisine koşullu ifadeyi doğrudan ekleyip bunlar üzerinden devam etmesini sağlayabiliyoruz. Bu bize nerelerde yarar? İşte script içerisinde çalıştırırken birden fazla farklı durumla karşılaşacağınız zaman bunu kullanabilirsiniz. Çünkü böyle durumlar Script'in fail etmesini gerektirmeyecek şeyler olabilir veya ön koşulda sağlanması gereken bazı şeyler vardır. Mesela bir işlem yapmak istiyorsunuz ama kontörünüz yeterli mi değil mi bilmiyorsunuz. Bu noktada önce yeterli değilse kontörü yükle, eğer yeterliyse işlemi yap gibi bir şey çalıştırabilirsiniz. Bunlar, bu tip davranışlar aslında scriptlerdeki esnekliği artırıp otomasyon tarafında kırılganlığı azaltır ve bakım maliyetini düşürür. If else kullanımı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.